Tanrı'nın varlığından zevk alıyor musunuz? Tanrı'nın huzurunda zevk alıyor musunuz? Evet, bugün Filipililer 1, 21, 26 bölüme bakacağız. Bu eğer Tanrı'nın varlığından gerçekten, çünkü Pavlus'un hayatında öyle bir hayat var Pavlus'ta. Tanrı'nın varlığından zevk aldığını, huzur tümüyle, başka, Arzu senin dediğin gibi başka da zevk alanımız yok gerçekten. Tanrı'nın huzurunda olmaktan başka bir şey <laughs> olmuyor, değil mi? Evet, Filipililer 1, 21, 26. Çünkü benim için yaşamak Mesih'tir. Ölmek kazançtır. Eğer bu dünyada yaşamaya devam edersem yararlı işler yapacağım. Ama hangisini seçeceğimi bilemiyorum. İki seçenek arasında kaldım. Bu dünyadan ayrılmayı ve Mesih'le birlikte olmayı arzuluyorum. Bu çok daha iyidir. Ama bu dünyada kalmam sizin için daha gereklidir. Bundan emin olarak biliyorum ki kalacağım. İmanda gelişip sevinmeniz için hepinizle birlikte olmaya devam edeceğim. Öyle ki tekrar yanınıza geldiğimde Mesih İsa'da benimle daha çok övünebilesiniz. Bu mektubu yazdığında bildiğimiz gibi Pavlus zindandaydı. Ölüm fermanı bekliyordu, ölümü bekliyordu, idamı bekliyordu. Ama o kadar emin ki Rabbin onunla daha çok işleri olduğunun farkında ki evet gidersem fark etmez, Rab'le birlikte olacağım. Aslında ben bunu istiyorum diyor. Ama biliyorum ki Rab beni bu dünyada daha çok hizmet için, sizlere hizmet için tutacak diyor. Pavlus'un içinde bulunduğu durum da gerçekten hayatı risk altındaydı. Ölüme çok yakın bir durumdaydı. Yalnızlık, korku, fiziksel acılar bazıları için Rabbi, onun durumunda olan bir kişi için Rabbi inkar etmeye sebep olacak kadar zor bir durumda aslında. Böyle bir durumda Rab'be bağlı kalabilmenin sırrı nedir? Belki Pavlus'un hayatında bu sırrı öğrenmek için Pavlus iyi bir örnek. Pavlus bu dünyayı kazanmaktan ya da bu dünyadaki hayatını uzatabilecek başka bir şeyden daha derin olan bir şeyi keşfetmişti. Pavlus'un bulduğu şey yaşamdan daha önemliydi. Bu yüzden de Pavlus için yaşamın tek anlamı vardı. O da neydi? Mesih'ti.
Mesih hayatının amacıydı. Mesih hayatının merkezi ve hedefi durumundaydı. Pavlus bunu 3. bölüm 7-11 ayetlerinde daha açık bir şekilde açıklıyor. Ama benim için kazanç olan her şeyi Mesih uğruna zarar sayıyorum. Dahası var. Uğruna her şeyi yitirdiğim Rabbim İsa Mesih'i tanımanın üstün değeri yanında her şeyi zarar sayıyorum. Süprüntü sayıyorum. Öyle ki Mesih'i kazanayım. Ve kutsal yasaya dayanan kişisel doğruluğa değil, Mesih'e iman etmekle kazanılan iman sonucu Tanrı'dan gelen doğruluğa sahip olarak Mesih'te bulunayım. Ölümünde onunla özdeşleşerek onu tanımak, dirilişin gücünü ve acılarına ortak olmanın ne demek olduğunu bilmek ve böylece ne yapıp yapıp ölümden dirilişe erişmek istiyorum. Ölümden dirilişe erişmek istiyor musunuz? Sonsuz yaşamın sırrını görmek istiyor musunuz? Tanrı'nın insanı yaratma amacı neydi? Birlikte olmak. Sonsuza kadar birlikte olmak. İşte Mesih Tanrı'nın amacını bu şekilde yerine getirmek için geldi ve Pavlus bu sırrı çok iyi biliyordu. Pavlus çok iyi bir dindardı. Pavlus Ferisiydi. Kutsal kitabı, kutsal yazıları çok iyi biliyordu. Ama bunları bilmek değil, o sırrı keşfetmek, Mesih'in yeryüzüne geliş amacını çok iyi bilmek, Tanrı'nın sırrını çözmek. Evet, Tanrı'nın amacı neydi insanı yaratmaktaki ve her şeyi yaratmaktaki? Tanrı'nın insanı yaratmaktaki amacı sonsuza kadar birlikte olmak. Bu yüzden kendi benzerliğinde yarattı bizleri. Pavlus Mesih'in varlığında yaşıyordu ve yaptığı her şeyde ona yücelik gelmesi için çalışıyordu. Çünkü Tanrı'nın amacını keşfetmişti. Mesih Pavlus için ve bizler için de ölmüştü. Bu yüzden de Pavlus kendisi için değil ancak Mesih için yaşamakta olduğunu görüyoruz. İnsanlar zevk alarak yaptıkları işlerle yaşarlar. O şekilde mutlu olurlar. Onları mutlu eden şeylerle hayatın tadına varırlar. Pavlus ise yaşamı ve mutluluğu İsa Mesih'te bulduğunu söylüyor. Bedeninin tutsak olması, zindanda olması Pavlus'u Tanrı ile ilişkiden ayırmaya yetmiyor. Pavlus sanki hapishanede değil de dışarıdan biri gibi konuşmaktaydı. Eğer bu dünyada yaşamaya devam edersem yararlı işler yapacağım.
Evet, devam edersem yaşamaya yararlı işler yapacağım diyen Pavlus, Mesih'teki bol yaşamın bir sonucu olarak İsa Mesih'in tutsakları nasıl özgür kıldığının canlı bir örneği olarak görüyoruz. Pavlus kutsal ruhun verdiği özgürlüğü o kadar derin bir şekilde yaşamaktadır ki burada tutsak değil de özgür bir insan gibi ifadeler kullanıyor. Bazı insanlar Mesih'i yalnızca kilisede bulabileceklerini düşünebilirler. Bu kişileri kilisenin dışında diğer insanlardan ayırt etmek imkansız görünür bazen. Ama işte Mesih odaklı yaşarsak hem kilisede, yani aramızda, hem dünyanın hangi yerinde yaşıyorsa yaşasın orada Mesih'i yansıtırlar. Gerçekten Mesih odaklı yaşayan insanlar. Mesih'i yaşam olarak, hayatının merkezi olarak kabul edenler gittikleri her yerde insanlara esenlik bulmalarına yardımcı olurlar. 2. Korintliler 5:15'te dediği gibi, evet, Mesih herkesin uğruna öldü. Öyle ki yaşayanlar artık kendileri için değil, kendileri uğruna ölmüş ve dirilmiş olan Mesih için yaşasınlar. Böyle yaşayanlar Mesih'teki esenliği diğer insanlara götürebilir. Pavlus'un bu sözleri bizleri hayatımızın amacı nedir sorusuna yönlendirmektedir. Pavlus'un amacı İsa için yaşamak ve İsa için ölmekti. Bizim hayatımızın amacı nedir? Bu sorunun cevabı en kıymetli cevaptır aslında. Her insan bunu sormalı. Hayatının amacı nedir? O amacı bulduğumuzda gerçekten bu dünyada da, bu dünyadan ayrıldıktan sonra da gerçek huzur ve esenlik içinde yaşamanın keşfini yapmış oluyoruz o zaman. Çoğu insan yaratılış amacından uzak bir şekilde yönsüz ve amaçsız olarak yaşamaktadırlar. Oysa bu dünyadaki hayatımız bir amacı olmayı gerekli kılmaktadır. İman atalarımızın hayatlarının merkezinde Tanrı vardı ve buna göre yaşadılar. Nuh henüz olmamış tufan ile uyarıldığında iman ederek kendisi ve ev halkının kurtuluşu için bir gemi yaptı.
O kendisini var eden Tanrı'ya iman etti ve onun için yaşadı. İbrahim, Tanrı tarafından vaat edilen ülkeye gitmek üzere çağrıldığında hayatın merkezinde Tanrı vardı. Çünkü İbrahim soruyordu, yaşam amacım nedir? Etrafta gördüğüm ailemin ve halkımın taptığı bu putlar benim yaşam amacıma hizmet ediyor mu veya yaşam amacımı açıklıyor mu? Sorguladı. Yaşam amacım nedir? Ve yaşam amacını, o sırrı keşfettikten sonra İbrahim hayatının merkezine keşfettiği o sırrı koydu. Yani Tanrı'yı koydu. Ve eşi Sara kısır ve yaşı geçmiş olduğu halde iman sayesinde gebe kalmaya güç buldu. O kendisini var eden Tanrı'ya iman etti ve onun için yaşadı. İbrahim sınandığında vaadin mirasçısı olan İshak'ı Tanrı'ya kurban olarak sundu. Bunu yaparken hayatının amacı ve merkezi Tanrı'ydı. İbrahim, Tanrı'nın ölüleri dirilteceğine olan imanla bunu yaptı. Biliyordu ki aslında eğer Tanrı bana oğlumu kurban ettiğimde eğer o ölecekse tekrar diriltmeye gücü vardır. Çünkü bu çocuğu bana o verdi, o geri verecek yine tekrar. Ama Tanrı bunu istedi. Neden? Çünkü benim yaşam amacımdaki yaşamımın merkezinde kim olduğunu görmek istedi ve aynı zamanda da İbrahim'in hayattaki gücünü, hayatta onun amacını ve yaşamını güçlendirmek için böyle bir tecrübeden geçirdi.
Hallelujah.
Ve Tanrı İshak'ı ölümden aldı. Eğer o kurban gelmeseydi, koç gökten gelmeseydi, yine eğer İshak ölseydi bile diriltecekti. Bunu biliyordu İbrahim. Ölümde bırakmayacağını biliyordu. Bizler de Pavlus'un bu sözlerinden hayatımızın merkezinde gerçekte ne vardır? Hayatımızın merkezinde kim vardır diye düşünmek durumundayız. Ve yaşasak da ölsek de Rab için yaşıyor olmayı biraz daha ciddiyetle düşünmemiz gereklidir. Her insan bunu düşünmelidir. Dediği gibi insan ömrü nedir? 70 bilemedin 80 diyor ayet, değil mi? 70 veya 80, bilemeden 90. Bazı kişiler için 100 olabilir. Ama bu dünyada sınırlı zamandayız. Yani bedende sınırlı zamandayız. Ama ruhta sınırsız bir zamandayız. İşte ruhtaki yaşamı keşfettiğimizde sınırsız yaşamı keşfetmiş ve o yaşamda Sadece bu dünya için değil, o sınırsızlığın içinde yaşamayı öğrenmiş oluyoruz. Evet, hayatımızın muhasebesini yaptığımızda bizler kim ve ne için yaşıyoruz? Bunu cevabını alalım gerçekten. Bunun cevabını aldığımızda İbrahim gibi, Musa gibi ve diğerleri gibi yaşayabiliriz. Önümüzdeki nehirler Musa'nın önünde açıldığı gibi açılır. İbrahim'in yaşadığı tecrübe gibi yaşam ölümden, Tanrı ölümden diriltebilir. Bunu zaten İsa Mesih de yaptı, buna tanık olduk zaten. İki seçenek arasında kaldım. 1, 23, 26 ayetler Filipililer. Bu dünyadan ayrılmayı ve Mesih'le birlikte olmayı arzuluyorum. Bu çok daha iyidir. Ama bu dünyada kalmam sizin için daha gereklidir. Bundan emin olarak biliyorum ki kalacağım. İmanda gelişip sevinmeniz için hepinizle birlikte olmaya devam edeceğim. Öyle ki tekrar yanınıza geldiğimde Mesih İsa'da benimle daha çok övünebilirsiniz. İnsanlar hayatlarını farklı seviye ve anlayışta yaşarlar. Bazı kişiler için hayat yalnızca bencil tutkular üzerine kuruludur. Bazı kişilerin hayatı yalnızca çalışarak geçer. Ne ev, ne aile, ne kurulu bir düzen. Bazı kişilerin hayatı hiçbir şey yapmayıp her şeyi başkalarından beklemekle geçer. Bazı kişilerin hayatı ise yalnızca dünyasal zevkler üzerine kuruludur. Yaşlandıklarında ve bu uğurda harcadıkları servetleri ve yaşı, zamanı bitirince etrafında kimse kalmaz. Yalnız ve yoksul bir hayat içinde çaresizlik, belki de umutsuz, belki de hayal kırıklıkları içinde bir yaşamı sürdürdüğünün ancak o zaman fark eder. Bazıları ise hayatlarını sizler gibi sevgi üzerine kurmuşsunuzdur. Öyle değil mi hayatlarımız? Sevgi üzerine mi kurulu? Evet, Tanrı'nın sevgisini Mesih'te gördük, o yüzden başka bir seçeneğimiz yok zaten, değil mi? Pavlus da buna iyi bir örnek. Normal şartlarda dışarıda yaşayan kimselerin hapishanedeki birine, dışarıda yaşayan birileri hapishanedeki birine teşvik ve teselli etmek için mektup yazması gerekirken, Pavlus bu mektubu zindanda dışarıdakilere yazarak İsa Mesih'in sevgisi üzerinde bir yaşam, bir esenlik, bir teşvik vermektedir. Oysa Pavlus'un zindanda teşviğe ihtiyacı var. Ama o hala dışarıda Rabbin çocuklarını, kardeşlerini düşünerek onları teşvik etmekle meşgul.
Pavlus ben merkezli bir hayatı reddedip sevgi üzerine kurulu bir yaşam içinde olduğundan dışarıdakileri İsa Mesih'te bina etmeye devam etmektedir. Pavlus kendisi için değil, dışarıdakiler için endişelenmektedir. Burada gördüğümüz şey şudur. Pavlus baba yüreğine sahip biri olaraktan kilisede, bilgide ve imanda zayıf olanları, iman hayatında denenme ve tecrübeleri henüz yaşamamış olanları koruma gayreti içindedir. Tecrübeler bizi güçlü kılar. Pavlus bütün o tecrübeleri yaşadığından güçlü bir şekilde güçsüzleri teşvik etmek ve onları güçlendirmek, cesaretlendirmek için o durumda bile yazdığı mektup büyük bir teşvik sözleriyle dolu. Ve bugün hala bizleri bile teşvik etmektedir. Bundan başka gördüğümüz şey şudur. Kişisel isteklerimizi bir kenara bırakabilmeli ve içinde bulunduğumuz durumda acaba Mesih nasıl daha fazla hayatımda yüceltilir diye düşünmemiz önemlidir. Aslında burada Pavlus ölüm ve yaşam arasındaki ikilemde kaldığında kendi başına karar vermiyor. Ve bu durumda aslında şimdi ben diyor ki burada zindana, burada zincire vurulmuş durumdayım.
Amen.
Tanrı'nın isteği nedir bu durumda? Bu soru var aslında hayat kafasında. Ben zincire vurulmuş durumdayım. Belki öleceğim, Mesih'in yanına gideceğim. Ama yaşayacağım, İnsanlara daha çok hizmet edeceğim. İki soru üzerinde düşünüyor. İkisi de onun için iyi bir sonuç aslında, değil mi? <laughs> Pavlus burada yaşamı reddetmiyor ya da ölümü seçmiyor. Fakat Mesih'i seviyor ve onunla olmayı diliyor. Mesih'i tanıyanlar için ölüm, Rabbin varlığına açılan bir kapıdır. Onun için İsa kapı benim diyor, değil mi? Bu hayattaki Mesih bilgisi ve sevgisi ölümden sonra bizi bekleyen görkeme dair büyük bir beklenti ve ümit vermelidir. Pavlus'un hapishanede kötü bir tecrübe yaşaması ve bu acı tecrübeden kiliseye iyi dersler çıkarması yönündeki teşviki, Tanrı'nın en zor zamanlarda bile nasıl çalıştığının ve daima iyilik için nasıl etkin olduğunun en canlı örneğidir.
Pavlus kiliseyi sevinç ve bereketler kadar zor günler içinde hazır olmak yolunda teşvik ediyor ve pekiştiriyor. Çünkü aslında Hristiyan olmak kolay bir şey değil. Değil mi? Kolay mı?
Kolay. <laughs> Çok kolay. Surrender. <laughs>
Çok kolay görünüyor ama aslanlara atılma durumu da var yani. <laughs> Tarihine bakarsak İsa'dan bu yana o kadar kolay mıymış?
Her zaman
12 havarinin fiziksel olarak baktığımız zaman 12 havarinin sonlarını ve yaşadığı hayatı gördüğümüzde kolay olmadığını da görebiliriz, değil mi? Ama Tanrı o zorluklardan bizi güçlü kılıyor. Çünkü zorlukta olmazsak kutsal ruhu arar mıyız? Güç ister miyiz? Keyfimize bakar yaşarız. Zorluklar bizi Tanrı'nın ruhuyla doldurması için istekli kılar. Ve o tecrübeler bizi aynen Pavlus gibi zindanda zincire vurulmuşken bile güçlü olmayı öğretir. Evet, Pavlus'un bu mektuplarını okurken gerçekten teşvik alıyor muyuz? İsa Mesih ismini taşırken o isme yaşamında yücelik getirecek şekilde ne kadar yaşıyoruz? Bu zor tecrübede Pavlus'u kendisinin kim olduğu konusunda emin olmaya yönlendirdi. Pavlus kendi kimliğini benim için yaşamak Mesih'tir sözleriyle ifade ediyor. Benim için yaşamak Mesih'tir. Karşılaştığı bu açmazda ve zor durumda bir yol ayrımında olduğunun farkında. Pavlus ölümle yaşam arasındaki noktaya yaklaşmış olarak acaba hayatımın son günlerine mi yaklaştım diye düşünmüş olmalı. Çünkü ölümden bahsediyor. Ama böyle bir yol ayrımına geldiği anda bile bu durumdan nasıl kurtulurum diye düşünmek yerine acaba imanımı ölümde ve yaşamda nasıl daha iyi koruyabilirim diye düşünüyor. Eğer yaşamak Rabbin isteği ise yaşamaya devam edecek. Ve bunun da anlamı Tanrı'nın onu bereketlemeye ve kendi hizmetinde kullanmaya devam edeceğidir. Pavlus İsa Mesih'e o kadar büyük bir bağlılık ve tutku duyuyor ki ölüm kazançtır diyor. Eğer Rab şu anda yaşamakta olan bizlerin, sizlerin yaşamasını istiyorsa yaşayın.
Yaşamdaki önceliğimiz başkalarını Hristiyan yaşamında, Mesih'teki yaşamda ve sevincinde büyümeye teşvik etmek olduğunun farkında olarak yaşayalım. Yaşamın anlamını bilerek yaşayalım. Pavlus aslında burada bir ikilem içindeydi. Kendi duyguları ile Rab ile olmak. Fakat kendi istek ve arzularından çok Rabbin kilisesi için olan görevini önemsediğini görüyoruz. Aslında İsa'yı ne kadar iyi örnek aldığını görüyoruz. İsa da benim bu kase uzaklaşmadan mümkün mü bu işin gerçekleşmesi? Yani ne diyor? Baba benim değil, senin isteğin olsun. Pavlus da burada. Benim değil, Mesih senin isteğin olsun. Aynı örneği sergiliyor değil mi? Pavlus gibi bizler de son nefesimizi verene kadar onun bizlere verdiği görevi, sorumluluğu tamamlamakta yükümlüyüz. Görevimiz her durumda kutsallığımızı korumak. Görevimiz her durumda birbirimizi teşvik etmek. Görevimiz dünyaya tuz ve ışık olarak tüm uluslara Rabbin kurtuluş müjdesini ulaştırmak. Ama en başta gelen görevimiz, bütün onların ötesinde en başta gelen görevimiz Tanrı ile doğru bir ilişki içinde olmak. Tanrı ile doğru bir ilişki içinde olduğumuzda diğer hepsi zaten tıkır tıkır kendiliğinden oluşacak şeyler. Öyleyse hayatımıza bakabiliriz. Hayatımız Tanrı'nın bakış açısı üzerinde mi? Hayatımız başkalarını teşvik ediyor mu? Hayatım başkasını teşvik ediyor mu? Her birimiz Pavlus'un bu sözlerine dikkat etmesi gerekiyor. Bazen başka insanlar için tutkunuz olduğu halde kendinizi yararsız hissedebilirsiniz. Bazen hizmet etmek için armağanlarınızın olmadığını düşünebilirsiniz. Eğer bu doğru olsaydı Rabbin yaşamlarınız için hiçbir şekilde amacı ve planı olmadığını itiraf etmek durumda kalabilirdik. Rab için yararlı bir iş için seçildin. Rab için hizmet etmek için seçildin. Bu yüzden Rab armağanlarını size verecektir. Evet, değersiz değilsiniz. Hangi durumda olursanız olun. Armağansız değilsiniz. Hangi durumda olursanız olun.
Ama kesinlikle Tanrı'nın bizden öncelikle istediği şeyi yerine getirelim. O nedir? Tanrı bizimle ilişki içinde olmak istiyor. Onunla ilişki içindeyseniz her şey mümkündür. Her durumda, her güçlükte bile Rab ile birlikte olmanın sevinci gelir. Mesih'in varlığında yaşayan birinin yanında olmak bir berekettir. Ve Hristiyan hizmeti bu şekilde başkalarına sevinç, bereket ve esenlik getiren bir hizmettir. Hizmetimiz budur. İsa Mesih yeryüzüne niye geldiğini iyi anlamamız lazım. İsa Mesih beni kurtarmaya geldi. Evet. Neyle kurtarmaya geldi? Neyle kurtarmaya geldi? Tabii ki sevgisiyle. Asıl amacı neydi? Yani isteseydi gelirdi, seni alırdı, götürdü. Hani ikinci gelişinde gelecek, alacak, götürecek ya bizleri. Gelir, alır, götürürdü, seni kurtarırdı. Ama seni kurtardı. Ne için? Birlikte o kurtuluşa ortak olalım diye. Her birini niye kurtarıyor? Her birimizi onun o kurtuluşuna ortak olalım diye. O bizim için kurban oldu mu? Oldu. Biz de insanlar için kurban olalım mı? Olalım. Bu nedir? Kendimize adamaktır kurban olmak, değil mi? Yani kurban olmak kendini öldürmek değil. Ben de kurban olacağım, çarmıha gerileyim. Evet, çarmıhına gerilmen lazım. Bu nedir? Kurban olmaktır, adanmaktır. Evet, bizim için hayatımızın her alanında örnek olan Rabbimiz İsa Mesih gibi, onun yetiştirdiği ve onun örneğini hayatlarının her alanında sergileyen Rabbimizin öğrencileri gibi, biz de hayatımızın her alanında başkalarına örnek olmamız ve hayatımızın her alanında İsa Mesih'i sergilememiz, göstermemiz gereklidir. Bunun için de ne gereklidir? Rab'le ilişkimizin sağlam olması. Rab'be adanmış olmak. Bunun için Tanrı'nın bizleri yaratma amacı olan onun varlığından zevk almak en önemli önceliğimiz olmalı. Ondan zevk alıyor musunuz? Onun huzurunda gerçekten esenlik içinde duruyor musunuz? Esenliğinizi kaybederseniz İsa Mesih her zaman vermeye hazır. Her zaman doldurmaya hazır. Hatırlayın, İsa nereye giderse ilk sözü ne oldu? Size esenlik olsun. Onun amacı bu. Bizi esenlik içinde tutmak. Her durumda esenlik içinde tutmak. Yeter ki onu tanıyalım ve onun huzurunda o zevki alalım ve hayatımızın anlamının ne olduğunu bilelim. Bunu bilirsek zaten gerisi kolay. Böyle olunca da ne olur? Hani bir ayet var ya, tek bir ayet. Her zaman sevinin. <laughs> Evet, o ayeti hayatımızda gerçekleştirmiş oluruz. Her zaman sevinin. Her zaman sevincimiz olması için Tanrı'yla yakın ilişkimiz olması yeterlidir. Amin. Rab sizleri bereketlesin.
Vay.